Yok sana.
Kıpırdarlarsa vurun.
Bu ne saçmalık? Ne yapmaya çalışıyorsun?
ARAFTA 16. Bölüm 2.
Fragmanı, daha ilk saniyeden itibaren izleyiciyi bilinçli bir kaosun içine çekiyor.
Fragmanda yankılanan. Biliyor musun? 4. Foreign. Foreign.
Sözleri sıradan bir tekrar değil. Aksine kimlik, aidiyet ve yabancılaşma duygusunun sert bir dışavurumu gibi duruyor.
4. Foreign. Foreign.
Yabancı konuşma. Yabancı konuşma. İfadeleriyle dizi, karakterlerin artık birbirini bile anlayamaz hale geldiğini ima ediyor. Aynı mekanda olmalarına rağmen ruhen ve zihnen tamamen kopmuş insanlar görüyoruz. Bu yabancı konuşma vurgusu, sadece dil meselesi değil, kalplerin ve niyetlerin de yabancılaştığını gösteriyor. Fragmanın ilerleyen anlarında tekrar eden ateş, ateş, ateş sözleri ise yaklaşan büyük bir patlamanın habercisi. Bu ateş, sadece öfke değil, bastırılmış gerçekler, intikam arzusu ve geri dönülmez kararlar anlamına geliyor. Sanki herkes yanmaya hazır ama kimse ilk kıvılcımı kimin çakacağını bilmiyor. Tartışmalı olan nokta şu: Arafta, bu bölümde izleyiciye net bir haklı taraf sunmuyor. Herkes biraz suçlu, herkes biraz masum. Bu da diziyi daha gerçekçi ama aynı zamanda rahatsız edici kılıyor. İzleyici olarak kime inanacağımızı şaşırıyoruz ve belki de dizinin asıl gücü tam burada yatıyor. Bizi konforumuzdan çıkarıp taraf tutmaya zorluyor. Bu fragman açıkça şunu söylüyor. 16. Bölümde yüzleşmeler sert olacak, kelimeler yetmeyecek ve ateş bir kez yükseldi mi kimseyi ayırt etmeyecek. Eğer bu gerilimi ve derinliği kaçırmak istemiyorsan, kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda bu fragman hakkında ne düşündüğünü ve kimin gerçekten yabancı olduğunu yazmayı ihmal etme. Sizce bu ateşi kim başlatacak?